Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Mafia Definitive Edition'ın sekizinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. En arkadaşlar en bir, bir önceki bölümde hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Otele gidip arkadaşlar e, Billy ile Johnny adında iki kişi öldürmüştük, serserileri. Bir de Michelle hakkında bir kız vardı. Ondan bilgi aldık. En son burada kalmıştık. Hadi o zaman hadi başlayalım. A trip of to the country. Bir yerden şehre kadar.
Back then, everything went through Frank.
Son geri dönersek eh, Frank'e gitmiştim.
Plans, the orders, the money. You could get the call day or night.
Bütün emirler, para, para.
Ah, Tom.
Aa Tommy, Frank e, seni bekliyor.
Frank says to wait for him in the garage out in the back.
Garajının ah, garajda seni bekliyor.
Eh? You got the job, I think.
Herhalde bir işin var herhalde.
Thanks, Luigi.
Öyle düşünüyorum. Teş, teşekkür ederim Luigi.
Sarah's cooking. She's bringing something over.
Sera pişiriyor. O bir şeyler getirir.
This rain? <laughs> She's a good girl.
Bugün yağmurlu mu? O, o iyi bir kız.
I'll see you tomorrow, Luigi.
Yarın görüşürüz diyor Luigi.
Yeah, sure.
İşte.
Back in the day, when the boss was still involved, we got called out to it.
Neyse, kıyafetimiz güzel olmuş oldu. Uy.
Thanks for waiting, Tom. The Don and I had to go over last month's numbers again.
Beni beklediğin için teşekkürler Tom.
Sure.
Don, Don peki.
So what's the job?
I want you to help Sam and Paulie with the shipment we've got coming in tonight.
Yeni iş ne? Sana ben e, sana e, Sam ve
That stuff?
Straight from Canada.
Paulie'ye yardım etmen lazım. Kanada'nın tarafında.
Where do you need me?
Sam's gone to meet our friends from the north at a farm outside of town.
Nerede o? Sam e, arkadaşlarıyla gitti.
Paulie will oversee the trucks bringing the shipment into the city, but I want you to go with him.
Paulie de şimdi gelecek. Ve ben de seninle onu ben de senin onunla gitmeni istiyorum.
Be an extra pair of eyes. Make sure it all goes smoothly.
Okay.
Tamam.
Get the car from Ralphie and meet Paulie at the warehouse.
Ralphie'den bir tane araba al ve Paulie de e, evde buluş.
He's got heaters in case you run into any trouble.
Sure, Frank. No problem.
O orada olacaktır.
Good.
Teşekkürler Frank.
Now bring the Canadian home safe, Tommy.
İyi. Şimdi Kana, Kana, Kanadalı'yı eve iyi getir Tommy.
There is already a case earmarked for the Don.
Salieri'ye gidiyoruz. Bu, bu araba senindir Tommy.
Thanks, Ralph.
Teşekkürler Ralphie. Arkadaşlar bu araba kötüymüş abi. Biraz kötü. Ne arabası alalım. Bu sefer o arabayı almayacağım. Farklı araba alacağım. Ya da alsak mı acaba? Şimdi o bu güzelmiş. Hadi bunu alalım. Arabanın lastiklerim yok. Arabanın lastikleri ha varmış.
Geçelim arkadaşlar biz şöyle. Uy.
Come on, Tom!
Hadi Tom.
Hey, hey! Watch it, pal!
Hey hey, dikkat et adamım.
Dry it out.
Resmen az önce omzumu kırıyordu.
Sorry.
Kemiğimi kırıyor. Özür dilerim.
Oh, uh, yeah.
Burayı biliyor musun? Evet biliyorum.
We've done a few pickups at the farm before.
Burada birkaç tane alışveriş yapmıştım.
Don't worry. There ain't nothing but cow shit and shine out here.
Merak etme, buralarda pek polis gelmez.
It's gonna be an easy few clams. Boys will load up the trucks and we'll come straight back.
Çocuklar buradan evet.
Yeah, let's make it quick. I got someplace to be.
Sonra hemen buraya geliriz. Tamam, hadi bunu hemen hızlıca yapalım.
Ah, uh, you see it, Sarah later.
Aa, sonra seraya mı gideceksin?
Luigi's little girl, your night shift.
Luigi'nin küçük yoksa onunla bir gece mi geçireceksin?
<laughs> You're something else, pal. Protecting the girl's virginity one day and taking it the next.
Lay off, Paulie.
Ah, come on.
Şakayı kes.
I'm just kidding.
Şakayı... Ah, sadece şarkı geçiyorum.
She's a good girl. You settle down, she'll straighten you right out.
O, o iyi bir kız. Hatta sana bile yardımcı oluyor.
I'm going home to a couch. <laughs>
Sonra evine geleceksin ve oturacaksın.
Now, I wonder what kind of story she could tell about her old man, though. Luigi was a stone cold killer back in the day.
Luigi eskiden bir çok soğuk bir katildi.
I wouldn't know.
Ben hiç bilmiyorum.
You know she's been helping out behind the bar since she was a kid. I bet she's seen and heard a few things.
O, o küçükken bar barda çalışıyormuş.
Probably knows more about our business than we do.
She knows enough not to ask me too many questions.
O o o bana o bana so- senin sorular sorduğunu bilmiyor.
That's good. She won't ever make a liar out of you.
İyi. Bu iyi. Bu, bu da sana hiç yalan söylemek gibi gelmesin.
Christ.
Lanet olsun.
You ought to marry her just for that.
O- onunla eğleneceksen beni de çağır. Bir eğleneceğiz, eğleneceksin diye.
Ah, damn it.
Ah, lanet olsun. Sen burada beklemeliydi.
Sam should be waiting here, but I don't see him.
Ama onu göremiyorum.
Something smells off.
Bir şeyler kokuyor.
Don't let your pecker get all shriveled up. Probably just trying to get out of the rain. Or into the bootleg.
Yoksa, yoksa yürüyerek gideceğiz.
That'll wake him.
Onu uyandıracağım.
He ain't coming.
O hiç gelmiyor.
Okay.
Tamam.
Let's go find him.
Hadi onu bulalım.
That bastard is just three sheets, and I'm wrecking a new suit for nothing.
O şerefsiz her her gün her gün böyle kaybolup duruyor.
I swear I'm gonna kill him.
Yemin ederim onu bir gün öldüreceğim.
Here.
İşte
Just in case Frank was right.
hemen ba- bagajdan geldi işte.
I'm gonna go grab them boys, get them sorted out.
Sipariş geldi.
You go ahead, see what's what.
Ben birkaç tane çocuklarla gideceğim.
I'll catch up with you.
Sen tek başına gideceksin. Biz seninle buluşuruz.
Hadi bakalım arkadaşlar. Seni bulma görevi başlasın. Koşalım şöyle. Uf, grafikler çok iyi gözüküyor valla. Şimdi bak, sen nerede saklanıyorsun?
Where the hell are you hiding?
Traktörü araştır.
Hey, buddy.
Yani tırı araştır. Hey, hey adamım.
Jesus.
Lanet olsun.
Your weapon.
Silahını at.
You first. We don't have time for this.
İlk sen. Bunun zamanı zamanı yok.
Sorry, pal. Guess we're doing this the hard way.
Üzgünüm adamım. Sanırım zor da yapacaksın.
Okay, then.
Öyle, öyle o zaman.
Get over here! I got him pinned down!
İşte bu, buraya gelen. Sanırım onu sıkıştırdık. Siz de bir bitmediniz. Var ya, kesin bunlar Morello'nun adamları. Morello'nun adamları da hiç pes etmiyor valla. Evet, şimdi
Not here.
tuzağı araştır. Burada değil.
Wow! It's me, Tom.
Oo, benim Tom.
Paulie, what took you so long?
Paulie, buraya gelmen ne kadar sürdü?
Looking for Sammy? Did you find him?
Se Sam'i, Sam'i bulmaya geldim.
Nah, not yet. Just him.
Bunu buldun mu? Hayır. Sadece bunu buldum.
Canadian crew.
Kana, Kana, Kanadalı takım.
Dollars to donuts, the rest of the face down in the dirt, too.
Kişi, kişiler. Resmen suratları donuta benzemiş.
Oh, Christ.
Lanet olsun.
They're cops, Tommy.
Bunlar polis Tommy. Ne?
Well, how would I know?
Bunu nereden bilebilirdik?
They didn't show a badge.
Ben, ben onu görmedim ve hiçbir şey söylemedim.
They didn't say anything.
They must be in Morello's pocket.
Sanırım Morello'nun paketinde. Şerefsiz herif.
This bastard. He can't even let us have this one racket.
Bir kere de normal bir şekilde gidemiyoruz.
Forget about it, Tom.
Bunu boş ver Tom. Şimdi Sam'i bulup buradan gidelim.
We gotta find Sam and get out of here.
Arkadaşlar polismiş bunlar ya.
Nasıl polis olur bunlar?
They gotta be cops from the Border Patrol.
Buradan biraz birazcık hızlı olalım. Polisler gelecek.
Come heavy, all right.
Onlar çok.
Make Lost Heaven B and B look like Pussycats.
Sanırım Lost Haven'dan gelecekler. Bu pislik kediler gibi.
Okay, search the farm, find Sam, get the hell out.
Tamam. Ahırı araştıralım ve Sam'i bulalım ve buradan hemen çıkalım. Burada mı? Sam. Sam. Oha. Yuh.
All shot in the back of the head.
Herkes sırtından vurmuş.
Must have been lined up.
Sanırım herkes toplamışlar, öyle öldürmüşler. Hayda. Bu polisler ne şerefsiz herifler.
Poor bastards.
Check every building.
Her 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 binayı araştırın. Bu Sam nereye gitti ya?
See that hooch they got in the truck?
Oha!
We bad.
Oha! Yuh, ölecektik. Bizim şuradan hemen. Lan! Hayır hayır hayır. Ölecektik ya. Ama kötü ölecektik. Al şuna bak.
Yeah.
Bunlar ne?
Border cops doing Morello's dirty work.
Ha, Playboy'da ikisi. Şey yok. Oh, dur bir dakika bir dakika bir dakika. Ne oldu lan? Değil mi? Bitmemiş. Bu sen. Hayır. Ve işte burada.
Come on, fellas! Push through!
Hadi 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 beyler. Buraya doğru. Arkanda. Aa! Ya, yanacaksınız. Şerefsiz herifler. Beni vurdular, lanet olsun. Pezevenkler. Şerefsizler. Hasar alıyor. E yeter be. Çık lan ortaya. Çık. Çık da kafana. Allah.
You boys stay here and watch our backs.
Siz burada kalacaksınız ve arkamızı kollayacaksınız.
Plug anyone who gets within a hundred yards.
Kimsenin gelmediğinden de emin olun.
Except us.
Hadi gidelim.
Hey, Paulie.
Hey Paulie. Sam.
Sammy. Oh, Jesus, what have they done to you?
Sammy. Lanet olsun, sana ne yaptılar?
I got clipped.
Abi. Vuruldum.
That's a lot of blood.
Sanırım. Allah lanet olsun. Çok kan kaybediyorum.
Can you walk?
Yürüyebilir misin?
No, I don't think so.
Hayır. Hayır sanmıyorum.
Okay, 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 just hang on.
Tamam tamam tamam, sadece dayan.
Go get the truck.
Biz seni biz seni tıra götüreceğiz ve buradan bundan hemen doktora gideceğiz, tamam mı?
Take you to the doctor. You make it, Sam. Tommy, stay here with him.
Tommy sen burada kal. Ben bir döneceğim.
Back, I'll be back in a flash.
Flash hızlı bir şekilde geri döneceğim. Tamam. Aa, aa, lanet olsun.
Hey. Hey, you'll be okay, Sam.
Hey, sen iyi olacaksın sen.
We survived worse.
Hepimiz, hepimiz iyi olacağız. İşte, tamam, tamam.
You sure we are?
Hayır. Abi ya, şimdi ne yapacağız?
Where'd all these guys come from?
Bu adamlar nereden geldi?
Take him down, Tom!
İşte buraya.
Cover! Now you're done!
İşimiz daha bitmedi.
Christ, you're dead. Making a mess out of that guy! Come on, man, it's checking out over here. Take him down or I'm a dead man. They're coming up the stairs!
Merdivenlerden geliyorlar. Mermisi azalıyor ya. Bana yardım et Tom, sakın beni bırakma.
Jesus, this hurt!
Lanet olsun, çok acıyor.
Jesus Christ!
Lanet olsun.
Where's the goddamn truck?
Lanet olası tır nerede?
Crap, we got cops!
Lanet olsun, polisler geliyor. Haydi buyurun. Bir de bunlar eksikti. Oh, vurun onu.
Hold them off! Just a little longer!
Onu öldüreceğim.
I'm a sitting
Görüş açımda.
Al lan bunu. Lan lan. <laughs> Çok komikti o. Adamlar niye öyle gitti? O sende. Burada Tom.
Oh, Christ.
Ah, lanet olsun.
Tony and Donnie too?
Tony ve da Donnie'nin de mi yaptılar? Evet.
What a fucking massacre.
Bu nasıl bir saçmalık.
How's Sam?
Sen nasıl?
Well, he ain't any worse.
İyi hissetmiyor.
I'll go get him.
Tamam ha, ben onu alırım.
Keep an eye out.
Sen gözünü dik, gözünü dört aç. Allah Allah. Neler oluyor?
Come on now.
Hadi hadi adamım. Eve gidiyoruz.
Doctor Paulie, yeah,
Doktor ihtiyacım var Paulie.
hang on.
Evet görüyorum seni. Sadece dayan.
I got you. I got you.
Seni yak- yakaladım, yakaladım. Tamam. Tamam, tamam, tamam.
Okay, okay.
Seni seni buradan iyi bir şekilde götüreceğiz.
We're gonna get you all back. Okay?
Tamam. Oha, yuh.
Paulie?
Paulie, sanırım
We got more company.
All right.
yeni yeni arkadaşlarımız var.
Get in.
Tamam, bin hadi. Oha, yuh.
I'm right here, Sam.
Ben buradayım Sam.
There's some ammo and a Thompson back there somewhere.
Burada birka birkaç tane mermi ve Thompson var. Abi
When they pull in behind you, blast them to hell.
senin arkandalar Tommy. Onları acımayacaksın.
Just don't let them get past us.
Onları sakın geçmemize izin verme. Hayda.
Good night, asshole! That thing back there is huge!
Allah.
Where the hell did they find that truck?
Allah. Etrafı. Allah.
You like, take him out, Tom!
Let them have it. You think we're okay now?
There you go! Where is he? There's more!
Daha fazla var.
Okay, one down.
Uy. E yuh ama.
Right there! Jesus, where are they coming from? Paulie, they're right up! Paulie, faster!
Paulie hızlan.
My pedal is to the metal!
Bu çok yavaş. Ya.
Did we lose them?
Onları kaybettik mi?
Two squad cars on us!
İki araba daha var. Oh, lanet olsun.
Our friends got company!
Arkadaşlarımız var.
You got him! Keep going, Tommy!
Böyle git Tommy.
We're in trouble, Tom!
For
More bad news coming in from the side!
Problem içindeyiz Tommy. Daha kötü haberleri var. Yan taraflardan da geliyorlar.
They're getting close!
Geliyorlar.
You like that, you bastard!
Uf. Paulie. Aa! Lan. Ya. Lanet olsun.
Sam, you okay?
Sen iyi misin?
We're in trouble, Tom.
Bu sorunumuz var. Tom. Allah.
Paulie, we need to go now!
Paulie gitmemiz gerek.
That thing's got us! Paulie, we got...
Bu. Paulie. Ya. Ya. Ee, ben çok iyi sürücüyüm Tom. E, sen de mi bitmedin be?
Shit!
Yuh, lanet olsun.
Shoot out their gun whenever breaking the fire!
Abi bu ne? Silahla sık bir de. Onun camını patlat.
Now while we got the chance!
Sık yoksa yoksa öleceğiz.
They're reloaded! Stop the firing!
Dolduruyorlar.
They're reload! Shoot! Now! Now! Shoot the gun!
Take it out while I reload!
Öl, öleceğiz.
Now, Tommy! While they reload!
Öl artık. Öl. Abi ya yeter. Sıkıyorum sıkıyorum olmuyor ya. Ya nereye sıkacağız onu anlamadım. Pencereyi dedi.
Shoot out their gun when there's a break in the fire! They're reloaded! Now! Shoot the gun!
Sık hemen oraya.
Take out the windshield armor, Tom! I got an idea!
Arm hala zırhları var. Bir, bir fikrim var. Camlarına sık.
Tommy!
Tommy. Bunu kullan.
Hit the windshield! Burn him! <laughs> I got more where that came from!
Paulie, onları kaybediyoruz. Uf.
We did it!
Başardık. Başardık. Abi sen ölmesin ya. Adama helal olsun. Taklalar attık. Herif hala ölmedi kalbinden vurulmasına rağmen. Normalde kalbinden vurulur söylüyor ya.
Okay, we're here, Tom. You get Sam out. I'm gonna go wake up the doc.
Tamam geldik. Buradayız. Tom.
Sam, Sam.
Sam'i çıkar çabuk. Sam. Sam başardık.
We made it.
Doktorun evindeyiz.
We're at the doctor's house.
This is three I owe you.
Ah, hepinize çok borç. İki, üçünü, üçünüzü de borçluyum.
Paulie, what the hell are you doing here so late?
Oğlum, siz ne yapıyorsunuz bu geç, bu geç saat?
Evening, Doc.
Ah, iyi, iyi geceler doktor.
Sorry to wake you, but um, we had a little accident.
Seni uyandırdığım için teşekkür, e, özür dilerim ama bir problemimiz var.
We got an injured man out here. All right, bring him inside.
Tamam, onu getirin onu içeri.
Okay, thank you.
Tamam.
Okay, I'll stay with Sam.
Hadi. Tamam, ben seninle kalacağım. Sen de, sen de evine dön.
You can take the truck back. Call it a night. No, I'll wait.
Ben seni gece arayacağım. Hayır, ben de ya ben de kalıyorum.
The doc's already got his hands full. No sense in both of us breathing down his neck.
Doktor iyi, doktor doktoruna iyi bakacak, tamam mı?
Go on, Tom.
Git Tom, her şey yoluna girecek.
You'll be fine.
Ben iyi olacağım. Tamam, iyi.
Okay.
Hey, you did good tonight.
İyi gece geçirdik.
Abi ben ben Tommy'nin e, yüzünden anladım. Dostunu kaybetmek, kaybetmekten bayağı bir korktuğunu gördüm ben şeyin, Tommy'nin. Sera'nın apartmanına sür. Allah! Vallahi ben normal sürüyorum ama. Dur dur. Allah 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 Allah. Ay yanlışlıkla bastım ya. Uf. Geldik sonunda.
You're late. Dinner's cold.
Geç kaldın, yemek soğudu.
Work.
İş. Vay be.
Marry me.
Affet beni. Tamam. Neyse arkadaşlar, bu bölüm de bitti. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.